Merhaba değerli dostlar. Bugün 29 Ocak tarihindeyiz. Bir incir ağacı ve yemiş ağacını görüntülüyorum. Bakın sizler için üzerinde olgunlaşmamış, sanki taze olmuş, sanki meyveler var. İncirler var, yemişler var. Bakın değerli dostlar. Yaprakları tamamen dökülmüş. Meyveleri üzerinde duruyor. Bir incir ağacı. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.